Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bir ödül videosuyla daha sizlerleyim. Mağazamızda on tane paket var ve FUT Champions Division Rivals ödülleri de geldi. Hepsini bir araya toplayıp alacağız. Ama ilk önce mağazadaki paketleri göstereyim. Ee, büyük karşılaşmalar, e, kadro koruma görevini tamamladım. Onun haricinde de e, FUT takas fırsatlarından Jumbo Nadir Oyuncu paketini aldım. Tabi bunu en son açacağız. Şimdi hepsini toplayıp ondan sonra hani toplu bir şekilde açmak istiyorum. Kaç tane paket olduğunu görmek istiyorum. İlk önce Division Rivals'ı açalım. Zaten burada birinci bitirdik. Bunun bir şeyi yok. Yine satılamazdan alacağım. <clears throat> Tamam. Ee, haftanın takımında Messi var. Verratti var. Yani güzel oyuncular var bu hafta. Ama tabii isteğimiz Messi. Şimdi açalım bakalım. Messi'mizi de alalım tabii. Altın üç bitirdik. Aslında iki de bitirebilirdim ama, e, bir türlü o galibiyeti alamadım. Biraz da açıkçası tilt oldum maçlarda. <clears throat> Açıyorum. Messi geliyor. Hadi. Gelmedi. Deulofeu geldi. Onu alalım. Sancho geldi. Tarkowski geldi. Ha, Tarkowski alayım ya. Aynen, defansif olarak daha iyi olur bize. David Luiz'e yavaştan elveda diyoruz bu durumda da. Elimizde totalde on beş tane paket olmaması lazım. Daha fazla olması lazım. on dokuz paket var. <clears throat> Evet. Kafamıza göre açacağız. Sadece Jumbo Nadir Oyuncu paketini en sona bırakacağım. Buradan başlayalım. En baştaki paketlerden çok bir şey beklemiyorum diyordum. Walkout geldi. İspanya Santrafor. Deulofeu geldi. İnşallah satılabilirdir. Satılabilir. Çok güzel. Güzel başladık. Güzel başladık. Da keşke direkt geçmeseydim. Neyse. Şimdi küçük altın oyuncu paketine devam edeceğim. Hemen bir şey çıkmayacağı için en azından kötü paketleri bu çıkmayacağı zamanlara direkt atalım. Bunu da yukarıya salladık.
Bakalım. <clears throat> Ufak tefek paketimiz varsa onu açacağım. Nadir altın gümüş açacağım. Sonra da premium altın gümüşe geçeceğim. Yok. Premium altın gümüşe açacağım. Sonra nadir altın gümüşe geçeceğim. Walkout'umuz yok. Board'umuz da yok. Havertz geldi. Peki. <clears throat> Şöyle dediğimiz gibi yapalım. Nadir altın gümüş. Walkout yok. Board gelir herhalde artık. Yine gelmedi. Marcelo geldi. Peki. Hmm. <clears throat> Jumbo Premium altın paketini açıyorum. Walkout yok. Board da yok. Peki. Seni de yukarı atıyoruz. Şimdi ne açalım? Nadir altın paketlerini açacağım. Aynen. Hı, Jumbo Nadir oyuncu paketine bir bakayım dedim. Nadir altın paketini açıyoruz. Board'umuz geldi. Belçika sağ kanat Hazard. Çakma ama Hazard. <laughs> Ha, satılamaya. Elimizdeki o da satılamaya. Tamam. Bir nadir altın paketi daha. Onu da açalım. Walkout yok. Board'umuz var. Keita mı? Keita geldi. <clears throat> Keita vardı bizde ama. Herkes varmış bizde. O da güzel. Keita satılamayan mıydı? Satılamayan. Hazard zaten satılamayan. Bartra. Bunları direkt gönderiyoruz. <clears throat> Aa, bakalım neyimiz kaldı? Üst düzey karışık oyuncu paketi. Baştaki üst düzey altın oyuncu. Üst düzey karışık oyuncu paketinden devam edelim. Zaten çok da ekstra iyi bir şey geleceğini düşünmüyorum. Board'umuz da yok. Luis Alberto geldi. Hmm, kimse yok. Pekala. Üst düzey altın oyuncu paketinden devam ediyoruz. Board'umuz da yok. Gaia gelmiş arkasına. Bunlar da satılamayan, bakalım. Güzel. Hepinizi yukarıya. <clears throat> Üst düzey altın oyuncu paketinden devam ediyoruz. Walkout yok. Board'umuz var. Felipe Anderson. Güzel. Güzel güzel. Felipe Anderson güzel. Mane'ye güzel yedek yaparız biz onu. Siz de satılamıyorsunuz. Seni yukarı, seni aşağı. Nadir oyuncu paketini ve na-, şey, Jumbo nadir oyuncu paketini en sona bırakacağım. Şimdi megalar, en son nadir mega yapacağız. Şöyle üçüncüyü açacağım. Walkout yok. <clears throat> Ama bir walkout daha istiyorum. O kadar paket açıyoruz. Bir walkout daha güzel olur bence. Jonas geldi. Tamam. Sizi de yukarıya. Şimdi bunlardan bazıları satılabilir, bazıları satılamaz. Hangisi satılamaz, hangisi satılabilir bilmiyorum, hepsini ortak açtığımız için. Walkout'umuz yok. Board'umuz var. Stoper David Luiz mi? David Luiz.
Hmm, bunlar da satılabilir. Güzel. Siz de yukarıya atıyoruz. <clears throat> İkinci Mega'dan devam. Walkout yine yok. Board da yok bu sefer. Stones geldi. Güzel. Yani kullanmayacağım ama. Ha, satılamazmış bunlar. Pato satılabilir mi? Güzel. Bunu satamıyoruz. Bunu da salla. Ya da şöyle yapalım. Bunu böyle atalım. En azından bir para almış oluruz. Pato'yu da yukarıya gönderdik. Şimdi kaç mega kaldı? üç mega, bir nadir mega kaldı. İlk megayı açacağım bu sefer. üç iki açtık. bir hiç açmamıştık. Walkout yine yok. Board'umuz da yok. Hisaj geldi. Hisaj mı? Onu da bilmiyorum nasıl okunuyor. Show gelmiş. Ruben Neves. Az önce açmıştık. Güzel. Bir mega paket daha açalım. Walkout'umuz yok. Board'umuz da yok. Mascherano geldi. <clears throat> Bu kadar kötü paket vermesinin arkasında bence güzel bir walkout yatacak. Son iki pakete ya da belki son üç pakete. Mega paket. Açtık yine. Walkout'umuz var. Güzel. Walkout geldi. Bernardo Silva mı? Aynen. Bernardo Silva geldi. Güzel. Yerel maçın adamı. Dansını da yaptı. Arkasına bakalım. Arkasında var mı? Hmm, seksen bir seksen üç reytingli oyuncular demiş. Bunu gördükten sonra geçen açılışı hatırlıyorum. Hmm. Joaquin'i alalım. Joaquin mi? Joaquin gibi bir şey. Elimde vardı deme. Varmış. Neyse satarız.
Güzel. İkinci walkout'umuzu da aldık. Geçen hafta Reus çıkarmıştık arkada. Nadir mega paket. İkinci walkout'umuzu çıkardık. Walkout yok. Board'umuz da yok. İnanılmaz. Muslera geldi. Siz yukarı, sizi aşağı. Ve nadir oyuncu paketi. Hadi bakalım. Buradan iki tane walkout gelebileceğine inanıyorum. Ama en kötü bir gelecektir. <coughs> Walkout'umuz yok. Evet, bir gelecek herhalde. Board'umuz var. Team of the Week geldi. İngiltere sağ orta. Sancho. Güzel. Az önce seçmediğimiz Sancho şu an geldi. Güzel oldu. Hiç yoktan bir fiyatı vardır tabi. Mandzukic gel Mandzukic geldi arkasına. Bender geldi. Donnarumma geldi. Arkası biraz çökmüş. Yani çöp denmez ama iyi değil diyelim. Ve son paket Jumbo Nadir Oyuncu paketi. Buradan walkout'umuzu alıyoruz artık. Walkout yok. İnanılmaz. Board'umuz var. Almanya, Meo, Juventus. Khedira geldi. Ha, seksen beş oyuncu Khedira. Niye walkout değil anlamadım pek ama. Peki. Khedira'mız da geldi. Di Maria varmış arkasında. Güzel, kötü bir paket değil. Tabi walkout gelseydi daha iyi olurdu ama. Bakalım. Arkada da bayağı satacağımız oyuncu var. Bunları hemen yukarıya atalım. Ve videomuz burada bitmiş olsun. Messi çıkarmayı çok istedim. Ama çıkmadı. Yapacak hiçbir şey yok. O zaman efendim bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz ve aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.